Ne oldu be?
Süper ya.
Ne oldu?
Herifi biri bir tweet atmış da ona gülüyorum aşkım ya.
Ne atmış oku bakayım.
Bak bak dinle. Amca baba yarısı diyorlar da benim üç amcam var. Ne olacak şimdi diye. <laughs> Kafaya bak adamdaki ya.
Ay bunu yazmak için mi girmiş Twitter'a?
<laughs> Ne var, beğenemedim mi? Allah Allah.
Sulu. Ne ki şimdi bu?
Tespit. Hem de gayet güzel bir tespit yapmış. Hemen takip alıyorum ben bunu.
Ay aman kaçırma Ozancığım. Aman kaçırma, hemen takipleri al. Twitter'da herkes takibe alınır mı Ozan ya?
Doğru söylüyorsun. Böyle bir temiz kağıdı falan istemek lazım. Vesikalık fotoğraf, ikametgah, ilmi haberi falan. Delirdin mi kızım?
Sulandır hemen onu demeye çalışıyorum ben. Bir adabı var yani Twitter'ında.
Yapma ya.
Evet, herkes takip edilmez. Ne öyle meraklısı gibi.
Ya kızım 2 dakika eğleniyoruz şurada amma büyüttün ya. Hayret bir şey.
Millet de seninle eğlenir ama sonra. Adap bileceksin Ozan. Mesela seni takip edenlerin sayısı 1000'se seni takip ettiklerin 30'u aşmayacak.
Ne olurmuş şaşarsan hanımefendi?
Ucuz durursun. Ucuz durursun. Birazcık ağırdan sat yani kendini. Beğeni eşiğini yüksek tut.
Ya kızım.
Onu demeye çalışıyorum.
Sen şurada gayet komik yazmış. 2 dakika eğleniyoruz. Ne var bunda ya? Allah Allah. Ben anlamadım.
Kendi yazdıysa tabii ki.
Takılıyorum.
Acaba kendi mi yazdı o lafları? Önce birazcık bir takibe alman lazım adamı. Bakalım başka orijinal laflar da ediyor mu? Takibe al önce. Ondan sonra istiyorsan takip edersin. Ha ben anlamıyorum bunu ya. Ya ciddi bir iş. Arkadaş arasında geyik muhabbeti yapılmıyor ki. Bütün dünya geliyor buraya yani.
Aa, çok doğru söylüyorsun. O zaman ben gideyim şu üstümü başımı çıkartayım, bir değiştireyim. Ciddi bir şeyler giyeyim. Böyle don tişört dünyanın huzuruna çıkılmaz çünkü.
Aman sulandırma hemen, onu demeye çalışıyorum.
Aman be. Sen sulandırmasın. Keyfim kaçtı zaten. Hadi görüşürüz.
Nereye gidiyorsun be? Ay gitme be.
Yukarıda takılacağım biraz.
Ya saçmalama. Ya gitme, şurada güzel güzel oturuyoruz. Aman git. Sen bilirsin. Hani bir yerde mesela bak mesela yazan da yazıyor işte. Bak ne diyor. Ozan bak ne diyor. Bak güzel tweet güzel tweettir. Kuralını koymadığın oyunun piyonu bile olamazsın. Bu işte havalı laf. Ne demek istiyor şimdi burada tam olarak?